Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Citröen 1.2 benzinli. Bu aracımızda yağ lambası yakma sorunu problemini çözdük. Bu araçlarda, 1.2 araçlarda kronik arıza triger kayışının parçaları yağ pompa süzgecini doluyor. Bunlar da servisin ömür biçtiği 180.000 kilometredir. Bizim tavsiyemiz 80.000 kilometrede bir triger kayışının değişmesi lazım. Kayış aşıntıya uğrayıp yağ pompasının süzgecini tıkıyor. Bunu da yağ lambasını yakarak size uyarı veriyor. Bu araca başka bir yerde motor yapılması gerektiğini söylemişler. Tabii ki de en hızlı ve en etkili çözümü Salih Oto Servis'te çözerek müşterimizi memnuniyetle uğurladık. Gördüğünüz gibi kayışlarda çatlama, yıpranma meydana gelmiş. Direkt yağ karterine oturduğu için kayış ve yağ ile çalıştığı için aslında teknik bir sorun. Distribütör kapağı sökülüp burası tamamen değişiyor. Kayışlar sökülüyor. Evet, şu an yağ pompasını görüyorsunuz. Süzgecin ağzı komple tıkanmış. Araç yağı ememediği için. Evet, şu an tortuyu görüyorsunuz. Yani ciddi problemler açabilir. Şu gördüğünüz triger malzemesi. Triger kauçuktan oluştuğu için yıpranmadan dolayı tüm tortuyu pompanın ağzına biriktiriyor. Süzgeç temizlenecek. Karter kapatılacak. Yağ değişecek, trigeri değişecek. Aracımız teslime hazır. Bunun gibi sorunlarınız varsa bizlerle yorumların altına paylaşın. Aracınız hakkında bilgi, sorun, her türlü konuda size yardımcı olmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Ankara Salih Oto Servis.